Bir adam motosikletini deli gibi hızlandırıp 20 metre ötedeki taş sütunun tepesine çıktı. Arkadaşı da aynı cesaretle gaza bastı ama son anda frene yetişemedi. Arka tekeri sütunun arkasına sıkıştı ve motosikletle birlikte boşluğa yuvarlandı. Adam, en yakın arkadaşının gözlerinin önünde parçalanarak ölmesine tanık oldu. Bu korkunç görüntü ömür boyu travma bıraktı. Bir daha asla ekstrem spor yapmamaya yemin etti. Yıllar geçti, kendini toparladı ve polis teşkilatına girdi. Artık o günler geride kaldı diye düşünüyordu. Ta ki o güne kadar komiserlikte alarm çaldı. Bir çete, 300 metre yüksekliğindeki gökdelenin en üst katına baskın yapmıştı. İçerideki tüm elmasları topladıktan sonra motosikletleriyle cam cepheye doğru tam gaz gittiler. Camı patlatarak dışarı fırladılar ve paraşütlerini açtılar. Havada süzülürken çaldıkları elmasları gökyüzüne savurdular. Sanki zenginlerin servetini aşağıdakilere dağıtmak istercesine. Bir hafta sonra aynı çete geri döndü. Bu sefer hedefleri nakit para taşıyan bir kargo uçağıydı. Uçağın içine sızdılar, kargo bölümünü açtılar ve tam 2 ton banknotu boşluğa döktüler. Ardından kendileri de paraşütle atladı, ipleri kesti ve birkaç dakikada gözden kayboldular. Aşağıda yoksul bir köy vardı. Gökyüzünden yağmur gibi para yağmaya başladı. Köylüler şaşkınlık içinde banknotları toplarken çete üyeleri yer altındaki mağaralara sığındı ve ardından doğanın içinde tamamen izlerini kaybettirip ortadan kayboldu. Olayın soruşturmasını yürüten polis, dosyayı kapatırken masasında oturmuş bakıyordu. Bir zamanlar arkadaşını kaybeden, artık ekstrem spora tövbe etmiş olan o polis, şimdi anlıyordu ki hayat bazen en ekstrem numaraları başkalarına yaptırıyordu.